Ben vurayım mı?
Ülkü Ocakları Kütahya İl Başkanlığı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin ve Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın çağrısı üzerine başlatılan on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında Biz Kardeşiz Ağaçlandırma Projesi ile çınar ağacı diktiler.
Batuhan Reis'in bölüm ne başkanım?
Bugün liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü vesilesiyle başlatmış olduğu Biz Kardeşiz Ağaçlandırma Projesi kapsamında Ülkü Ocakları Kütahya İl Başkanlığı olarak Tavşanlı Ülkü Ocaklarımızla birlikte Kütahya Tavşanlı yolunda bulunan Başbuğ Alparslan Türkeş Hatıra Ormanı'na çınar ağacı dikimini teşkilat mensubu ülküdaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik. Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi'nin Türk gençliğine çağrısı doğrultusunda bugün ve yarın Ülkü Ocakları Türkiye genelinde çınar ağacı olarak ağaç dikimi kampanyası başlattı. Türkiye'nin her yerinde ülkücü Türk gençliği bu çağrı doğrultusunda ağaçlarını dikmeye başladılar. Biz de Kütahya'da Tavşanlı Ülkü Ocaklarımızla birlikte burada hatıra ormanımıza dikimi gerçekleştirdik. Milliyetçilik budur. Milliyetçilik gelecek nesillere güzel bir vatan bırakmak, bırakmaktır. Malumunuz olduğu üzere özellikle yaz aylarında orman yangınları Türk milleti olarak içimizi burkmaktadır. Yeri geldiğinde Ülkü Ocakları olarak bizler de bu orman yangınlarına destek, müdahale anlamında gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda ağaçlandırma projelerinde ara ara Ülkü Ocakları olarak gerçekleştiriyoruz. Bugün de bu kapsamda çınar ağacı dikimi gerçekleştirdik. Malum çınar ağacının aynı zamanda manevi de bir anlamı vardır. Devletimizi temsil eder, milletimizi temsil eder. İnşallah bu diktiğimiz çınar ağaçları biz ve bizden sonraki nesillere güzel bir vatan bırakmaya vesile olur. Bu doğrultuda ben bütün ülkü ocaklarındaki kardeşlerimize, ülküdaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun.